Aynen.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Gene almayacağım. Biraz daha yakınlaştırayım.
Biz de iyiyiz. Çok güzel bir konserden çıktık. Çok keyifliydi.
Şöyle. Bir dakika sakin, daha başlamadık ya. Neden? Bir dakika, ne oluyoruz? Bir durun ya. Bir durun ya.
Abi düzgün görünüyor muyuz ki şu an?
Bence görünüyor.
Merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ben arkadan gireyim.
Evet.
Hareket olsun.
Başlayalım. Evet, merhabalar Sıla Hanım.
Merhabalar, iyiyim, teşekkürler siz.
Çok güzel bir konser. Nisan ayına rağmen çok soğuk bir hava. Ona rağmen yalın içinizi ısıttı bizden.
Evet.
Yani biz öyle tahmin ediyoruz.
Hem depremzedeler adına yapılmış bir organizasyon olduğu için biz de destek olmak istedik elimizden geldiğince. Ee, umarım yardımlarımız yerini bulur. Keyifli bir akşamdı, soğuğa rağmen eğlendik biz bayağı.
Üşüdünüz mü?
<laughs> Birazcık ama değer.
En azından konser sezonunu açmış olduğunuz bir yerde.
Evet, evet. Birazcık eğlence set temposunda iyi geliyor. İyiyiz.
Setler şu an ara verdi bildiğimiz kadarıyla beş bölüm kadar.
Yani e, biz çekmeye devam ediyoruz. Setimiz durmadı. E, R T Ük'ün evet böyle bir kararı oldu fakat dava süreci herhalde. Benim de çok açıkçası e, bilgim yok bu konuda. Konuşmam da doğru olmaz diye düşünüyorum. E, bakalım, hayırlısı.
Bu arada hani ezeli rekabet, ebedi dostluk diyelim. Yalı Çapkın oyuncularından da büyük bir destek geldi.
Evet, evet.
Sizin dizinize neler söylemek istersiniz?
Ya çok teşekkür ediyoruz çünkü e, zaten sansür dediğimiz şey hiçbirimizin başına gelmemeli. Biz burada bir şey anlatmaya çalışıyorsak eğer bunu özgürce dile getirebilmeliyiz. Haliyle onların da ya da herhangi bir başkasının da başına gelseydi biz de aynı tepkiyi verirdik.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Siz efendim peki size sormak istiyoruz. Özel hayata çok fazla girmek istemiyoruz ama soralım. Biri var mı hayatım?
Yok, no, yok.
Olmasını ister misiniz?
Ya bugün böyle bir yalını dinleyince aşık olasım geldi. Ama şu an...
Şimdi şey der, yalına mı?
Ay, <laughs> değil mi? Haber var.
Ya ben yapma bak.
Ben, benden olurmuş değil mi?
Ama şey, yok yani uzun bir süredir hayatımda biri yok. Kısmet ya, kader kısmet bu işler, bilmiyorum.
Bir de kriterleriniz var mı?
E, yok mu sizin mesela? <laughs> Tabii ki var <laughs> yani.
Ne mesela?
Ya şeffaflık ya, her şeyden önemlisi e, karşımdaki insanın bütün saflığıyla bana yaklaşmasını isterim. E, ben bile ilişkilerimde böyle biraz e, fazla destekleyici bir karakterim. Ya karşımdakinden de aynı desteği bekleyebilirim her konuda.
Daha önce bu şeffaflıkta kimse yaklaşmadı mı?
Gelen gitti yani, neyini konuşalım ki?
Yaklaşsaydı evet büyük ihtimal devam edebilirdik. Ama yaklaşmamış demek ki kimse.
Daha, daha ben siz oradan çok destek çıktınız, sizlere soralım. Sizin kriterleriniz var mı?
Ee, kadın gücü.
Yani kriterim yok mu diyeyim mi? <laughs> E tabii kalbi güzel olsun, yani insanlığı güzel olsun. Ee, bizim bu sektörde şeyde biz de e, yeni yeni adımlarımızı atıyoruz, yeni yeni bir şeyler yapıyoruz ve aslında gerçekliği sorgulama aşamasındayız.
Evet.
O yüzden gerçek olsun, cam gibi olsun.
Ya bunu da arkadaşlar.
Ayna olsun bize. Ayna gibi olsun yeterli.
Şimdi Sıla Hanım'ın çok destekleyici bir karakteri varmış. İlişkide sizin üstlendiğiniz karakter yapısı nasıl oluyor peki?
Ay hiçbir şey üstlenemem ben. Ben çok şey üstleniyorum hayatta. Çok işim gücüm var benim. Hiçbir şey üstlenemem. Bana hiçbir şey üstlendirmeyecekse gelsin. Ben öyle dümdüzüm. Uğraşamam.
O zaman aşka kapılar açık ama kimse yok diyebilir miyiz? İki taraf için de.
Yok aşk kapı yok. <laughs> Kapı yok.
E, ahirete kadar kapalıyız. Bu da çok iddialı olur.
Çok iddialı oldu, evet.
Evet, olmaz.
Hayırlısıysa neden
Hayırlısı.
Evet.
olmasın diyelim.
Hayırlısı be gülüm hadi.
O zaman kapatalım. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok sağ ol. İyi akşamlar.
Aa, kusura bakmayın, pardon. Şöyle geçeyim o zaman. Evet.